Merhaba arkadaşlar. YKS 2025 için Hedef Tıp. Kanalın ismi de zaten hedefim doğrultusunda koydum. Sizlerle beraber birlikte böyle çalıştığım dersleri, süreleri, yani çalıştığım kitapları böyle kanala yükleyeceğim. Şu an boşta konuşuyor olabilirim. Çünkü daha abone yok yani. Heyecanlıyım da yani. İlk videom. Böyle bir şey ilk kez yani deniyorum. İnşallah beraber güzel bir kanal olur yani. Birbirimize yardımlaştığımız. Motivasyon kaynağı da olur benim için de. Böyle çalıştıklarım filan. Güzel işler başarırız diye umuyorum. Bu ilk video olsun, tanıtım videosu olsun. Bu videodan sonra da zaten çalışmaya başlayacağım derse. Yani çalıştıktan sonra gün sonu yeni bir video çekerim. Ne yaptım hakkında yani. Beraber yükleriz. Bakacağız bakalım. İyisi olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.